Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Bugün yeni bir video ile beraberiz. Hızlı bir giriş yapacağım arkadaşlar. Mevzuyu çok dümenden uzatmadan. Ee, bugün biraz da stresliyim, işin doğrusu. Ee, şimdi geçen, e, bundan birkaç gün evvel veya üç dört gün evvel neyse Derbeder Berk'in bir videosunu attı. Bir video yapmıştık on on beş gün evvel de birkaç gün evvel herhalde atıldı. İşte orada Derbeder Berk'e neden çok sinirle, e, sinirlenmiştim. E, yani harbiden beni e, acayip sinirlendirdi. Şimdi ben o videonun, e, normalde ben Derbeder Berk'ten video falan çekmem. E, öyle bir niyetim de hiçbir şekilde yoktu. Ama bizim Ömer Çetin, işte Ahmet kardeşimiz ki Ahmet benden çok ufaktır. Abi işte illa gel et falan filan, daha önce de biliyorsunuz çekmiştik e, Ahmet'in kanalına. İlla gel et mangal yapacağız bilmem ne. Ya arkadaşlar bırakın beni falan filan, ben ne konuşacağım, ne yapacağım onunla, e, o çocuğun ne diyeceği belli olmaz falan filan gibilerinden. Ne dediysek de hatır belası gittik. İşin doğrusu. Ee, Ömer'in evinin bahçesinde şey yapıyoruz, mangal yapıyorlar, işte yiyeceğiz. İşte orada da bir kamerayı açtılar. Muhabbet, sohbet gibi gidiyor falan. O bana bazı sorular soruyor, bilmem ne yapıyor. Ee, bazı sorulara cevap veriyorum. Ee, bazılarını geç diyorum. Ee, çok böyle hani sıkıntılı olmayan soruları. Şimdi en son bir soru sordu. Yani şöyle söyleyeyim. E, yani ben, benim bazen böyle bir sinir ataklarım vardır. Ee, yani acayip böyle kendimi kaybettiğim, yani o anda her şeyi yapabileceğim böyle bir ataklarım vardır. Bu yirmi saniye sürer, bir dakika sürer, taş çatlasın iki dakika sürer ama böyle beynim aklım yerinden çıkar. Yani o zaman yapamayacağım hiçbir şey yok. Ee, gençliğimde bu çok çok daha fazlaydı. Tabii yaş ilerledikçe, gittikçe biraz daha böyle e, sakinleşiyor insan. Ama şimdi tabii ki burada diyeceksiniz ki hani o videoda yorum yapmış millet. Yani bu nedir, ne değildir falan filan. Ne dedi de Kadir Hoca bu kadar sinirlendi e, gibi yorumlar yapılmış. Instagram'dan da bana bayağı bir şey geldi. Yani hocam bununla ilgili bir video yap. Ne dedi, ne yaptı falan. Şimdi tabii ki burada orada ne dediğini ben söylemeyeceğim. Ee, söylemem de. Ee, farklı yerlere gider. İşte farklı yorumlar olur, bilmem ne olur. Ee, iyice iş çığırından çıkar, sinirlenirim diye girmeyeceğim o konuya. Ama söylediği olay, yani söylediği olaydan ziyade aslında e, çok manyak bir dayaktan kurtardı o. Hatta belki de e, ölümden bile kurtardı. Şu, e, işin gerçeğini e, konuşayım. Gerçi ona izin vermezdi Ömer'le Ahmet o kadar e, mevzuya girmeye ama Gerçi biraz da kızdılar ona işin doğrusu. Hani ben videonun o kısmını e, videoya atacaklarını da bilmiyordum. Bilseydim de izin vermezdim. E, şimdi de e, bu videoyu hani bazıları şöyle dedi ya, Derbeder Berk garibandır, işte şöyle çocuktur, böyle çocuktur. Yani beni sevmeyen kesim veya mevzuyu anlamadan laf olsun diye yorum yapan bir sürü dangalak var ya. Şimdi ben elli sekiz yaşındayım. Karşımdaki de otuz yaşında. Şimdi otuz yaşında bir insan genç bir insan olabilir. Ama nerede ne konuşacağını da bilecek. Sen bu ülkede yaşıyorsun. Bu ülkede e, elliden üstü veya altmış, sonuçta ben senin çocukluk arkadaşın değilim. Benim karakterimi de tam olarak bilmiyorsun. Bir de bu adam cahil değil, lise okumuş. Ee, yani o kadar da aptal bir model değil. Ama e, dallamalıkta ke, e, zirve yapmış. Kendini e, öyle bir şartlamış ki o işi artık kendinden bir şey olmuş o. Bir de adamın yani kırmızı, sarı, yeşil böyle bir çizgileri yok. Ya onun için her şey normal yani, anlıyor musun? Ee, yani ne din kavramı, ne namus kavramı, ne vatan millet kavramı. Yani Derbeder Berk'in böyle bir kavramları olduğunu ben zannetmiyorum ki yoktur yani. Sorduğu soruda öyle bir şey. Beynime böyle kan sıçradı. Yani yemin ediyorum var ya hani harbiden gebertilecek bir mevzu söyledi. Yani bunu bana farklı bir yerde benim emsalim falan söyleseydi yemin ediyorum var ya e, yani ne olurdu bilmiyorum yani çok da böyle sallamak istemiyorum. Yani beni deli etti yani. Şimdi biz bazen sövüyoruz, siliyoruz, gır gır, şamata, cart curt. Ama bunu birçoğunuz tabii tahmin edebilir. Ee, benim bazı kırmızı çizgilerim var. Yani bazı laflar konuşulur, bunun geri dönüşü olmaz. Hani bazıları gibi on sene, yirmi sene birbirine ana, avrat, çoluk, çocuk söv. Ondan sonra da git biz falan filanız. Ben bu işlere gelemem. Yani birisi bana küfür etsin, ana, avrat bilmem ne. Gerçi Berk öyle bir şey yapmadı da. Ya o Türkiye'deyse ben ona erişebiliyorsam, yani o adamı bir şekilde bir şeyler yaparım. Yani yemem yani o numarayı ben, tamam mı? Ee, yani numarayı derken, yani kolay kolay hazmetmem. Ha belki çok uzaktır bilmem nedir, eyvallah. Yani bir şey yapamaz, gidemezsin, edemezsin. Veya Türkiye içi de olsa sıkıntı yok. Ama karşılaştığım zaman ee, işte çok kötü duruma gidebilir. Şimdi konuşacağınız insanın, bak şimdi ben hani sövüyoruz, sülüyoruz, böyle gırgır şamata konuşuyoruz ya. Şimdi herkesin yanında bazıları şöyle yorum yapıyor. Ya herkesin yanında böyle mi konuşuyor?
Falan filan. Hatta bundan birkaç ay evvel bir yerdeyiz. Yine benim arkadaşlarımdan biri, yani çocukluk arkadaşım. kırk elli yıldır tanıdığım biri. Ya Kadir geldi yanıma böyle, tamam mı? Ee, gençliğinde de aynı yavşaktı. Ya işte herkesi sövüyorsun falan filan. Ee, herkese kimi sövüyorum oğlum dedim. Sen ananı avradını hiç sövdün mü ben sana? Yavşak dedim, ne konuşuyorsun? Ananın amı dedim ona. Hadi şimdi seni sövüyorum. Orospu çocuğu dedim. Hadi bir şey de bana şimdi. Kimi sövmüşüz ya? Ne anlatıyorsun yani? Güya bana şekil yapıyor, tamam mı? Bak bu tip mevzularda ben birden böyle aşırı böyle bir şey geliyor bana, tamam mı? Yani kendimden geçiyorum. Dengem kayboluyor amına koyayım. Yani yapmadığım bir şeyi e, bana böyle hani bana yapıştırmaya çalışıldığı zaman böyle yakın muhabbette yemin ediyorum kendimden e, korkuyorum yani. Böyle aklım başımdan gidiyor yani. Bütün böyle saldırganlık ruhum e, yani psikopat ruhum e, ortaya çıkıyor. Bende biraz da böyle şizofreni belirtileri de var. Yani bazen böyle aklım gidiyor yani, samimi olarak söyleyeyim. Şimdi bu tip mevzulara tabii Derbeder belki ne dedi ama bunu birçok insana o soru sorulmuş olsa e, belki birçoğu da hani bizim yaşla ilgili olgunlukta illaki geliyor. Birçok insan ona sıkardı bile yani. Öyle bir e, şerefsizce ben tövbe estağfurullah e, laf etti. Harbiden deli oldum. Olay bu şekilde arkadaşlar. Yani bu aslında ben onun kafasını gözünü kırsaydım. Odunla yani elini ayağını altı ay hastanede yatsaydı bak yemin ediyorum ona büyük bir kıyak yapmış olurdum. Neden? Bundan sonraki hayatında nerede ne konuşulacağı, kimden ne konuşulacağı, götün yemiyorsa birisi de senin ananı bilmem ne yapacağını hep aklında e, tutardı. Aslında büyük bir kıyak yapmış olurdum ama diğer arkadaşların hatırına da çok mevzulara girmek istemedim. Ha bundan sonra da birinin hatırına girip de bir yerde birilerine video yapmam. Bu da e, bizim Ahmet'le de Ömer'e de e, bilgi olsun. Neden? Çünkü orada onu koymaması lazımdı. Hani prim yapacağım diye, tamam mı? O video, onu oraya koyduğun zaman bir daha ben sana video yapmam kardeşim. Yani e, onları beni zaten çağırmaz herhalde. Çağırsa da reddederim falan filan. Yani olay bu. Hani derbeder berk garibandır bilmem nedir falan filan. E, öyle bir şey de yok. O e, yolunda, dümeninde aslında çok zeki, karşındakini aptal zanneden aptal e, modelinde bir e, arkadaş diyelim. Çok da böyle kendimi kaptırmak istemiyorum çünkü kötü konuşacağım. E, olay böyle arkadaşlar. E, söyleyeceğim bu. E, hatta geçen, bakın şimdi beni, e, bu da şok bir bilgi olsun size. Testo Taylan aradı. Daha önce biliyorsunuz bir video yapmıştık. İşte birilerine ben küfür ettim gibi lanse edilmişti falan filan cart curt.
Ee, telefonumu bulmuş, beni aradı. Alo, kimsin? Falan filan. Ben şuyum buyum. Ya işte e, buzları eritelim, senden bir video çekelim gibilerinden bir muhabbet oldu. Ya dedim şimdi kafam karışık. O zaman bir mevzular vardı. Ee, birkaç gün sonra ara falan dedim. Ee, yanımda da biri vardı. Birini bekliyorduk. Birkaç gün sonra aradı. İşte şöyle yapalım, buzları eritelim dedim. Oğlum buzları muzları eritecek bir şey yok yani. Sonuçta tamam ben seni sevmiyorum. Harbiden sevmiyorum Testo Taylan'ı. Yani o çocuk bana çok itici geliyor yani, tamam mı? Bunu da e, söylemeden edemeyeceğim. İşin doğrusu. Yani harbiden çok itici geliyor. Ruhum sevmiyor yani. Ha, belki özünde iyi bir insandır. E, farklı bir insandır. Belki on numaradır bilmiyorum ama bana çok itici geliyor. O olaydan dolayı da hakikaten çok sinirliyim ona. Ama e, ben kimseye de çok aşırı kin be, e, beslemem. E, gerek de yok. Aşırı kin beslediğin zaman ya gidip ona e, gereken dersi vereceksin veya içine tutup da e, sıkıntıya sokmayacağım vücudunu yani. İki gün sonra aradı. İşte şöyle yapalım, böyle dedim ona ki bak önce dedim bana bir video yapacağız. Sonra dedim sana yaparız dedim. Yani bu işin önce ben sana yapmıştım birkaç sene evvel. Ee, şimdi de ben sana yaparım, sonra da sana yaparız gibilerine. Tamam mamam dedi. Ee, peki dedim nasıl bir, nerede çekeceğiz, nasıl olacak falan. Ya dedi ben senin evine geleceğim dedi, tamam mı? İşte evde çekeceğiz yani ev ziyareti gibiler, hani o tip mevzular yapıyor ya. Şimdi arkadaşlar onu deyince benim yine biraz sinirlerim bozuldu. Tabii niyeti kötü iyi. Yani niyeti iyidir herhalde yani bilmiyorum. Ee, ev ziyareti e, yapacağız ayağa. Dedim abisi bak şimdi. Ben dedim ev ziyareti muhabbetine girmem. Öyle bir şey de olmaz. Ha, kafede mafede çekeceksek olabilir. Hani kıvıracağım aslında istemiyorum video çekmek. Ee, ama e, yani bana böyle şey yaklaştığı için de çok da böyle sert konuşmak da istemiyorum ona icabında. Hatta bazıları diyordu bana ya e, ilk telefon ettikten sonra hocam iyi prim olur, şu olur, bu olur falan filan. Şimdi tabii bazıları şöyle zannedebilir. Yani Kadir Hoca prim için her şeyi yapar. Hatta bazen de hani parayı sevdiğimi söylediğim zaman her şey para mıdır? Para için her şey yapılır mı? Gibilerinden böyle yorum yapan dangalaklar olurdu. Evet parayı da severim ama para için de namussuz, şerefsiz orospu çocukluğu da yapmam yani. Ee, parayı sevmeyen adam da bana da göre zaten geri zekalı bir insandır. Aptalın önde gidenidir yani. Her neyse e, o iş dedim olmaz.
Yani ev ziyareti falan. Hatta bundan bir yıl evvel falan Arda da o tip bir şey yapıyor. Biliyorsunuz Arda'yı ben çok severim. Ee, yani bu e, sosyal medyada tanıdığım, sevdiğim delikanlılardan biri. Ee, hem ahlaklı hem nerede ne konuşacağını bilen bir delikanlı. Yani böyle içinden şeytanlık geçip insanları pusuya düşürebilecek bir kapasite şeyi. Hem kapasitesi yok hem öyle bir şey düşünmez yani. Ha belki kapasitesi vardır ama düşünmez icabında. Şimdi e, onu da ona da mesela ben e, böyle bir şey olmaz falan filan dedim ama şimdi dese bana Arda, şimdi yapabilirim. Çünkü o zaman çok iyi tanımıyordum onu, işin doğrusu. Yine Testo Taylan e, bana güven de vermiyor. Çünkü onun dünya görüşünü e, ben sevmiyorum işin doğrusu. Yani tahmin ettiğim kadarıyla. Hoş, çok da böyle bir muhabbetim, şeklim, şemalim de yok ona ama yaptığı videolara bakarak kafama göre bir ince yorum yapıyorum. Yine en son mesela bir ev ziyareti yapmıştı. beş altı kişiyle bir eğitim yuvası falan filan. E işte e, tuvaletin, lavabonun girişinde prezervatif, işte kızlara bozuk atmaları falan. Hatta ben onunla ilgili de bir video yaptım, hatırlarsınız beni takip edenler. E, hatta orada e, olan delikanlının bir tanesi de beni aradı. Hocam dedi o bendim falan filan dedi. Dedim ya bu kurgu muydu neydi falan. Bu nasıl bir iş dedim yani. Sanki dedim şey yuvasıymış gibi. Evet dedi öyle bir görüntü oldu falan filan ama hani bir kurgu gibi sanki. Ha kurguydu değildi bilmiyorum. Şimdi Testo Taylan da e, niyeti iyi olabilir. Bak e, çok da üzerine gitmek istemiyorum. Gerçi üzerine gidilecek bir durum da yok. Ama şimdi eve geldi diyelim. Şimdi bak bazı şeyler vardır ki yanlış olur adamı affedebilirsin. Ama aile içinde olan kendi evin bir de şimdi kendi evime geldiği zaman yanlış da konuşsa ben ona çok bir şey diyemem. Neden? Misafir gelmiş. Yani sen o adama evde bir şey desen, bir mevzu olsa adamı pusuya düşürmüş gibi olur. <clears throat> Ama bir kafede mafede çeksek orada her şey serbest, e, bağımsız bir bölüm. Tamam mı? Sen de yabancı yerdesin, ben de yabancı yerdeyim. Şimdi e, ben şimdi mantığımdan düşünüyorum. Yani o videoda kapının önünde sen bir eğitim yuvası, işte burada insanlara şöyle böyle bir de, eğitim veriliyor. Prezervatif ne abi? Ha bu kimin aklına geldi? Yani her iki tarafında aklına geldiyse nasıl bir kafa yapınız var yani, tamam mı? Şimdi bunu düşündüğün zaman yani bir eğitim yuvası düşün. Sen prezervatif kapının önünde var. Bunu çekiyorsun. Hadi diyelim biri cebinden düşürdü, bilmem ne oldu. Eyvallah kardeşim, düşürdüyse ee, ne derler ona? Çek, e, çekme onu yani veya çektiysen de oradan editlen sil onu falan filan. Şimdi gelip de yanlış bir şey yaptığı zaman bak güven meselesi ya bu. Yanlış bir şey yaptığı zaman benim çok zoruma giden, benim kırmızı çizgilerime aşırı dokunan bir mevzu olduğu zaman ben ondan da korkuyorum. Bu sadece YouTube'da yorum yapmaktan ayıp etti, kıl etti, yün etti olayından olmaz. O zaman bu ülkede ikimizden biri fazla gelir. Bak şimdi ne dediğimi anlıyorsunuz herhalde. Yani öyle bir yanlış olduğu zaman yani benim e, aile çevreme bilmem neye yani onunla ilgili hani yanlışlıkla bile yapmış olsa o zaman bu ülkede Kadir Hoca'yla veya her kimse bu videoyu çeken, tamam mı? Birimiz fazladır yani. Birimizin hayatı sikilmesi lazım yani. Anlıyor musun? Anlıyor musunuz yani? Onun için ben Testo Taylan'la evde bu şekilde hiçbir şey yapmam. Bu sebeplerden dolayı. Şimdi her insanın e, bir yapısı var. Bir de insanlara bir güven olayı var. Bir insana güvenirsin, evet bu adam yanlış yapmaz. Ha bak ben güvensiz bir insandır demiyorum. Niye? Ama ben güvenmiyorum kardeşim. Yani bu yaptığı videolarda, hareketlerde yani ben çok da böyle hani e, düzgün bir insan olduğunu şahsen inanmıyorum. Ha inanan varsa da inansın, çok da önemli değil. Ha herkesin bir dünya görüşü var, inanışı var, kılı yünü var. Kim kimi seyrederse de seyretsin, önemli değil benim için. Şimdi geçen de yine bu Testo Taylan'la ilgili şeye gittik İzmir'e, Best Samet'ten video çekmeye. O videoda da e, eleştirdiğim videoda o mevzuda vardı, şimdi anlatacağım mevzu. Yani hatta Oğuzhan Alpdoğan diye bir arkadaş var yine bizim İzmit'te. Onlar arkadaşmış Testo'yla. İstanbul'da video çekmişler. Bu çocuk kahve parasını, şey, çay parasını, yemek parasını e, çocuğa verdirdiler. Muhabbeti oldu, tamam mı? Ulan dedim yani şimdi bu kurgu olsa insan niye kendini bu duruma düşürsün? Kurgu değilse yani bu ayıp. Yani sen çocuğa gitmişsin misafir. Ee, gerçi hani bana biri gelse ben yemeğini de söylerim. Şimdi ben farklıyım. Best Samet kardeşimiz farklı. Çocuğun işi bozuk, genç, delikanlı falan filan. Bunu da biliniyor. Ee, işte çay parasını ona verdirdim. En azından onu videoya koymayın. Bak bu bile benim böyle aklımı karıştırdığı, e, yani bu nasıl yapılır kardeşim yani e, diyebileceğim bir mevzu. Geçen de bir İz- İzmir'e gittik Korona Hoca'yla falan. E, Best Samet'in yanında kız arkadaşı da vardı. Kız e, e, lise sona gidiyor yani. on dokuz yaşlarında, on sekiz yaşlarında bir kızcağız. Ben şimdi inanamıyordum, tamam mı? Yani böyle bir şey olur mu? Hatta ben Oğuzhan'la da konuştum. Dedim ya böyle ol, olur mu abi, verdik dedi ya falan filan. Orada şöyle oldu, böyle oldu. Gerçi Oğuzhan'ın da o videoda o iş çok da fazla hoşuna gitmemiştir bak. O da orada e, bir şey duruma düştü bence. Bence de pişman da olmuştur.
Ee, yani pişman olmuştur yani o videoyu çektiğine. Dedim ona ki bak oğlum Samet'e, İzmir'de oturuyoruz bir kafede. Bu dedim yani harbiden dedim bunlar dedim bu parayı vermedi mi? Yani sen dedim döner parasını sen mi verdin? Çay paralarını sen mi verdin? Bak yalan konuşma dedim. Hani o da bir ara bazıları da onu da yazıyor. Hani Samet de sana yanlış yaptı. Ya Samet bana falan yanlış yapmadı. O suplement firmasına yaptı yanlış yani. Benimle bir ilgisi yok. Ha ben aramıştım onu o zaman. Bak dedim oğlum sen böyle yaparsan inanırlığın. İnsanlar sana güvenmez falan filan. E, bana bir yanlış yok yani Samet'in. Neyse yani bunu dedim ciddi olarak söyle. Yani bu kurgu olarak mı yapıldı? Gerçi kurgu da yanlış da. Vermediler abi dedi ya. Bana dedi bir lira ben dedi. Zaten cebimde dedi sekiz yüz dokuz yüz lira var dedi. Onu da dedi dönere ver. Allah'tan vardı yanımda dedi. Olmasa hepten patlayacağız hesabı. Çay paralarını verdi. E dedim ne dediler peki yani? Ee, ya işte cüzdanları arabada unuttuk. Bilmem ne yaptık. Kıl bir şeyler dediler dedi. Vermediler. Ben kıza döndüm. E, lokantada yemek yiyoruz. Koran Hoca, bizim kameraman, ben, işte Samet ve kız arkadaşı. Şimdi kız da böyle saf temiz bir kız, tamam mı? Yani çok böyle şeytani bir şeyler düşünebileceğini zannetmiyorum. Ee, belki de olabilir. Bir, dedim bak abisi böyle böyle bir durum var. Yani bu hakikaten böyle mi? O da yanlarındaymış çünkü. Veya mevzuyu biliyor. Ee, böyle mi? Vallahi abi öyle dedi yani. Ee, vermediler gibilerinden. Ben şaşırdım yani bu nasıl olur gibilerinden. Ha öyledir değildir, verdiler vermediler. Bu da beni ilgilendirmez. Ha buradaki mevzu Testo Taylan'la e, neden video çekmiyorum? Çünkü güvenemiyorum. Çünkü bana yapacağı bir yanlış, bana çok ters gelecek bir olay videoya koyduğu zaman e, bana da çok ters geliyorsa bu ülkede ikimizden biri fazla olur o zaman. Yani iş e, diğer o ilk çektiğimiz video gibi olmaz. Onun için ben özel e, bölgeme e, kimseyi de almam. Hele hele o arkadaşı almam. Olay böyle. E, Derbeder Berk'e gelince dediğim gibi yani ben onu son olarak öyle diyeceğim. Yani bana söylediği laf, tamam mı? Hani bir insanın böyle çok gıcıksın, kavga edeceksin adama her türlü icraatı yapmak üzeresin anca o zaman denir. Tamam mı? Yani harbiden kan beynime e, sıçradı. Aslında kafasını gözünü yani parke taşlarını kaldırıp ayaklarını böyle var ya dilim dilim etmem gerekirdi. E, ama etmedim. Buradan yine Ömer Çetin'e, Ahmet'e diyorum. Bu videonun o kısmını atmamanız lazımdı. Bir de bana hikayede de onun şeyini yaptırdılar, tamam mı? Hani ben bilmiyordum böyle bir şey yapacaklarını. O da yanlış. Ha bundan sonra da kardeşim kimsenin hatırına kimseyle de video yapmam. Her ne kadar arkadaş, arkadaşımız da olsa bir yerden bak gördüğünüz gibi bir şey sokuyor. Ne oluyor bu sefer bana Instagram'dan binlerce mesaj. Hocam ne oldu, ne etti bilmem. Bedava yere başım ağrıyor. Ha kimseyi de ilgilendirmez bu mevzu. Ayrı bir konu da.
E, bedava başım ağrıyor. Olay bu arkadaşlar. Yani benim için hayatta güvenilirlik çok önemlidir. Yani benim video çekeceğim bir insan en azından konuşmasını bilmesi lazım. Öyle lapur lupur her önüne gelen her şeyi konuşamazsın. Ee, konuşmaması lazım. Ee, dediğim gibi olay böyle yani. Ee, yani benim biraz da Derbeder Berk'e verdiğim tepki e, yani yüz insandan bir defa doksan beşi benden çok daha fazla bir tepki vereceğine ben eminim. Ee, olay böyle. Bunu bilin yeter. Daha fazlasına da gerek yok. Herkese hayırlı günler, iyi tatiller. Kendinize dikkat edin. Kapatalım.